Dağman adayımız İsmail Hakkı Özcündar Halit Oruç'u. Fethiye eş başkan adaylarımız Hasan Kal ve Ayşe Coşkun'u. Kavaklıdere adayımız Hayri Köksal'ı. Köyceğiz adayımız Sahip Kaya'yı. Marmaris adaylarımız Emine Ker ve Reşit Azun'u. Menteşe adayımız Hanifi Sarı'yı. Milas adayımız Mehmet Emin Aktaş ve Ayten Gülümser'i. Ortaca adayımız Yusuf Uludağ, Hayriye Girgin'i, Huriye Girgin'i. Seydi Kemer adayımız Adem Yılmaz'ı. Marmaris adaylarımız Emine Ker ve Raşit Uzun söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Seydi Kemer Adem Yılmaz'ı, Ulu adayımız Suat Bilgi'yi, Yatan adayımız İbrahim Kol'u bir kez daha sahneye çağırıyorum. Bir dakika. Datça adayımız Selim Şimşek'i de davet ediyorum.